Hep hatırlıyor musun sahibinin arkasını havaalanında beni esir alması?
Bir tane kaldı, bir tane kaldı şurada.
Bodrum Belediyesi'nin bize vermiş olduğu bu güzel e, destekle biz Bodrum'un güzel koylarını, nefis koylarını onlarla birlikte gezerek e, günümüzü değerlendireceğiz. Bu etkinlik sabah e, on ve akşam beş beş buçuğa kadar sürecek. E, yemeğimiz, içmemiz, gezmemiz, koylarımız, her şey Bodrum Belediyesi'nin desteğiyle. Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanımıza, Ahmet Aras, değerli başkanımız, çok kıymetli yönetim olmak üzere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bodrum'da şu anda e, yaklaşık e, altmış yetmiş kişi yaşıyor. Yani yetmişe yakın e, yaşayan işitme engellimiz var. Bu işitme engellerimizin içerisinde okuma yazma bilenler daha, daha çok aktif, daha bir presentable, e, daha çok etkinliklere katılıyor. Ama okuma yazma bilmeyenler için özel e, bir okuma yazma seferberliği uygulamak gerekiyor. Onları da topluma kazandırmak adına e, işitme engelli ve sağır arkadaşlarımız için bölgemizde, Bodrum ilçemizde güzel bir etkinlik yapmak istedik. Bodrum Belediye'mizin destekleri ve katkıları sonucu çok güzel bir ortam gerçekleştirdik. Ee, arkadaşlarımızı bu etkinlikte e, güzel yerlere, güzel adalara götürmek için elimizden gelen e, her şeyi yapacağız. Biliyorsunuz bölgenin e, çok işitme engelli bireyi var. İşitme engelliler çok olması sebebiyle doğan bebeklerde de anne baba işitme engelli, doğan bebek otizm. Ee, anne baba kendi içinde iletişim sağlarken zorluk yaşadığı gibi doğan bebek otizmli çocuk e, bu konuda çok zorlanıyor.
Biz bu konuyla alakalı e, büyüklerimizden, yetkililerden onlar adına destek istiyoruz. Nasıl bir destek istiyoruz? Çalışan ebeveyn izin alma sıkıntısı yaşayabiliyor. Şu, hastaneye gittiği zaman hastanede iletişim sıkıntısı yaşıyor. Ee, bir randevu almak istediğinde Sağlık Bakanlığı'ndan alsa bile herkes akıllı telefon kullanamıyor. Yani bunlar o kadar önemli sorunlar ki bunların önüne geçebilmek için biz kılavuzlar olarak, yani tercümanlar olarak, yetkilileri ve başkanları olarak elimizden ne geliyorsa gönüllülük esasında yapmaya gayret ediyoruz. Bizi de sizler desteklerseniz biz bu yolu çok güzel kat edeceğiz diye düşünüyorum.